Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi ve Ankara Şehir Hastanesi Yoğun Bakım Koordinatörü Profesör Doktor Selma Kul Tufan Turan, son zamanlarda artan vaka sayısının ve buna bağlı olarak aynı şekilde artış gösteren ağır hasta sayısının yoğun bakımlara da yansıdığını söyledi. Profesör Doktor Turan aşılamanın öneminin yoğun bakımlarda direkt hissedildiğini vurgulayarak şu anda yoğun bakımlarda yer alan hastaların çok büyük bir oranının aşısını olmamış kişilerden oluştuğunu belirtti. Aşılamanın pandemi zincirini kıracak en büyük silah olduğunun altını çizen Profesör Doktor Turan, aşı olmayan genç hastaların da yoğun bakımlarda görüldüğünü ve çok yoğun akciğer enfeksiyonu gözlemlendiğini söyledi. Turan ayrıca şu an tüm dünyada görüldüğü gibi Türkiye'de de Delta varyantının aktif bir şekilde görüldüğünü ve bulaş oranı diğer varyantlara göre daha yüksek olduğu için bir an önce aşı olmayan vatandaşların aşılarını olması gerektiğini ve kişisel önlemlerinin de aynı şekilde devam etmesi gerektiğini vurguladı. Aşılamanın pandemide çok önemli bir kurtuluş yolu olduğunu da altını çizen Profesör Doktor Turan sözlerini şöyle sürdürdü.
Pandemi sırasında elimizdeki en önemli silahın aşı olduğunu her daim vurgulamıştık. Hala da vurgulamaya devam ediyoruz. Çünkü ağır hasta sayısını ya da hastaneye yatış oranlarını aşılamadaki başarı belirliyor. Biz de son zamanlarda gelen hastaların çoğunlukla aşısız olduğunu görüyoruz. Bu da bizi çok üzüyor. Aşı gibi aslına bakarsanız ağır hastalıktan koruyacak elimizde bir silah varken bunu kullanmamış olmanın yoğun bakımda yarattığı yansıma hakikaten içler acısı. Çok daha genç hastalar, aşılanmamış grup, çok ağır akciğer enfeksiyonuyla karşımıza geliyor. Bu nedenle şu an en büyük sıkıntımız aşılanmamış grubun yoğun bakım ihtiyacının olması ve devam etmesi. Buna pek çok sayıda örnek verilebilir. Örneğin aşılanmamış bir birey gidip bu hastalığa yakalandığında bize söylediği çok pişmanım, keşke aşılansaydım ve şu hale gelmiş olmaktan dolayı hava açlığı içinde yaşamanın sıkıntısını fark ediyorlar. Bu çok önemli. Evet, büyük çoğunluğu aşısız grup oluşturuyor. Yine ikinci bir grubumuz da aslında iki doz Sinovac aşısı olmuş ama üzerinden biraz vakit geçmiş hastalar ki burada biz aslında bilim kurulunda 6 ay gibi bir süreden bahsetmiştik. 3 ile 6 ay geçmiş bireylerde tekrar aşılamanın, özellikle bir hatırlatma dozunun yapılması gerekliliği söz konusu. Halkımızın hatırlatma dozuna da ilgisinin devam etmesi lazım. 2 doz aşılandım, artık daha gerek yok gibi bir mantık yok. Çünkü ihtiyacımız var hala aşılanmaya. Her zaman aslında diğer yaşadığımız 3 pikte de önce hasta sayıları, vaka sayıları artar. Daha sonra hasta sayıları artmaya başlar. Hastaneye başvuru artar ve en son yoğun bakım ihtiyacı olan hastaların sayısı artar. Şu anda aslında onu benzer bir görüntü içerisinde yaşıyoruz. Çünkü giderek başvuran hasta sayısı artıyor. Yoğun bakıma ihtiyaç olan hasta sayısı da 1 2-3 hafta içerisinde artacak gibi görünmekte. Bu da bizi endişelendiriyor açıkçası. O nedenle de bizim önlemleri bir anda böyle bırakmamızın doğru olmadığını vurgulamak isterim. Biz mesafemize, maskemize ve kapalı alanlarda kalma durumuna dikkat etmemiz gerekiyor. Pandemi bitmedi çünkü ve devam ediyor. Biliyoruz ki bütün halkımız bu 1,5 yıllık süreçte çok yoruldu. Biz sağlık çalışanları olarak da çok yorulduk. Ama artık lütfen aşı gibi elimizde bir silah var. Son düzlüğe çıkmak üzereyiz. Lütfen önlemlere bir süre daha dikkat edelim. Bir süre daha bu önlemlere dikkat edersek biz bu artışın önüne geçebiliriz ve aşılamayla birlikte de bu süreci daha iyi yönetiriz diye düşünüyorum. O nedenle dikkatli olmayı öneriyorum her zaman. Vaka sayıları 2-3 haftaya kadar daha çok artacak gibi görünmekte. Delta varyantı olan hastalarımız var ve onların sayısı da giderek artıyor. Çünkü bu pandemiler boyunca, aslında bu pikler boyunca hakim olan şuş daima yaygın olan şuş haline geldi. Şu anda dünyada da aslında delta varyantı çok yaygın. Ülkemize de bu dolayısıyla yansıyor. Bizde de delta varyantı olan çok sayıda hasta var. Delta varyantının aslında önceki varyantlardan farkı bulaştırıcılığının yüksek olması. Eğer aşısız bir bireyseniz de ağır hastalık oluşturmasıdır. O nedenle de dediğim gibi delta varyantına karşı da hem aşılama hem de önlem açısından dikkatli olmak gerekir.